Mutlaka ifade ettiği en baştaki ve en sondaki. Eğitimde de sınıfta da böyledir. İlk söylediklerimizle son söylediklerimiz kalıcıdır. Aradakiler ayrıntılar. Öğretmenlikten sonra tekrar öğrenciliğe döndüğümde baktım ki benim matematik zekam da fena değil. Ama burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Aslında gülen arkadaşlarımıza başka bir aynı ama senaryosu başka olan bir şey yaptıracağım <laughs> şimdi. Ee, diğer arkadaşlarımız da görsünler durumu. Ee, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Arthur herkes tarafından doğru söylendi. Bir de mahkemeye çıkma konusu. Aradakiler hep değişti dikkat ederseniz.
Başı ve sonu
İşte onlar hep değişti ama. Değişik biçimler.
Yok ama ben de sekiz
Herkes mevsimler. Evet, Nisan yok demek ki. Peki, ben yalnız kaldım. Ben kendi ayımı söylemiştim. Hocam size alalım.
Aralıklarla solunumunu kontrol ediyoruz, bilincini kontrol ediyoruz, bir sıkıntı var mı yok mu kontrol ediyoruz. Ondan sonra acil yardıma devam ediyoruz. Şimdi hastanın kolunda kanaması var. Bastık biz sargı bezimizi ya da herhangi bir temiz bir bez de olabilir, mendil olabilir. Bastık, tutuyoruz belli bir süre. Baktık kanamada geçme yok. Tekrar bir tane daha sargı bezi basıyoruz. Yine bekliyoruz. Yine azalma olmadı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Onu e, bandaj yaparak basınç uygulaması yapıyoruz.
Üst bölgeden.
Yok, hemen yaranın üstüne. Direkt yaranın üstüne yapıyoruz bunu. Şöyle sıkalım iyice. Sıktık. Hastanın kolunu yukarıya kaldırıyoruz ve en yakın basın noktasına, basınç noktasına, nerededir? Kolda, dirsek içidir. Bastırıyoruz ki hastanın kanaması daha da artmasın. Ondan sonra tekrar eğer durum biraz daha ciddileştiyse biraz önce yaptığımız gibi şok pozisyonu veriyoruz. Hastayı yere yatırıyoruz. Ayaklarını da otuz santim yukarıya kaldırıp üstünü örtüyoruz. Tamamdır. Şimdi
Kan çok geliyor.
Salça var. Domates salçası.
Ucu ne yapacaksın? Kanacak.
Kan yok.
Peki batır bir iğne.
Hadi bir daha yapalım beraber o zaman. Hazır.
En sonunda diyorum.
Hazır. Hatırlıyoruz değil mi? Başla. Kaldır. Biraz hızlandıralım şimdi arkadaşlar. Tempomuzu arttıralım. Hadi bakalım başla. Alkış, alkış, vurdum, vur. Kaldırdım, vurdum. Alkış, aldım, vurdum, yan, diğer el, çapraz.
Belli bir alanı da seçebiliyoruz galiba burada. Şunu şöyle yaparsak. Evet. Üst fotoğrafımızı
Bu da fotoğraf. O da fotoğraf.
Tamam. Bir saniye. Aç diyelim. Evet. Umarım faydalı olabilir. Burada kullanabilirsiniz. Ee,
İnşallah.